Buzul Çağı, dünya tarihinin en çarpıcı dönemi. Bugün sizlere dünya tarihinin en çarpıcı dönemlerinden biri olan Buzul Çağı'ndan bahsedeceğiz. Buzul Çağı, gezegenimizin iklimsel değişimler yaşadığı ve devasa buz tabakalarının kara parçalarını kapladığı bir dönemdir. Bu olay yalnızca doğayı değil, aynı zamanda insanlığın gelişimini de büyük ölçüde etkilemiştir. Gelin, bu soğuk ve gizemli dönemi yakından inceleyelim. Buzul Çağı, dünyanın belirli dönemlerinde küresel sıcaklıkların ciddi şekilde düştüğü ve büyük buz tabakalarının geniş alanları kapladığı uzun süreli bir iklim değişikliği sürecidir. Buzul çağları milyonlarca yıl sürebilir ve bu süreçte ekosistemler, coğrafi yapılar ve canlı türleri büyük değişimler yaşar. Dünya tarihinde birçok buzul çağı yaşanmıştır. Bilim insanlarına göre gezegenimiz yaklaşık dört buçuk milyar yıllık geçmişinde beş büyük buzul çağına tanıklık etmiştir. Huronian Buzul Çağı iki virgül dört milyon yıl önce, Kriogeniyen Buzul Çağı yedi yüz yirmi milyon yıl önce, End-Karoo Buzul Çağı dört yüz elli milyon yıl önce, Karoo Buzul Çağı üç yüz elli milyon yıl önce, Kuaterner Buzul Çağı iki virgül beş milyon yıl önce. Bunlardan en önemlisi ve hala etkilerini hissettiğimiz Kuaterner Buzul Çağı'dır. Aslında şu anda bile bir buzul çağının içindeyiz. Ancak daha sıcak bir dönemde, yani buzullar arası bir evrede bulunuyoruz. Buzul çağlarının oluşmasının arkasında birçok farklı sebep vardır. Bunların başında şu faktörler gelir. Güneş aktivitesi. Güneşin yaydığı enerji miktarında dalgalanmalar olabilir ve bu da dünya sıcaklıklarını etkiler. Dünyanın yörüngesel hareketleri. Milankovitch döngüleri olarak bilinen bu hareketler, gezegenimizin güneşe olan uzaklığını ve aldığı ışınım miktarını etkileyerek iklim değişikliklerine sebep olabilir. Levha tektoniği, kıtaların hareketi okyanus akıntılarını ve atmosfer dolaşımını değiştirerek küresel sıcaklıkları etkileyebilir. Volkanik faaliyetler. Büyük volkanik patlamalar, atmosfere büyük miktarda kül ve gaz yayarak güneş ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını engelleyebilir. Atmosferdeki karbondioksit miktarı, küresel karbon döngüsü, atmosferdeki sera gazlarının miktarını belirler ve bu da dünya sıcaklıklarını etkileyebilir.
Buzul çağları, dünya üzerinde büyük değişimlere neden olmuştur. Kıtaların şekillenmesi, büyük buzulların ağırlığı ve hareketi, vadiler ve göller oluşturmuş, bazı kara parçalarının çökmesine ve deniz seviyelerinin değişmesine yol açmıştır. İklim değişiklikleri, küresel sıcaklıkların düşmesi, çöllerin genişlemesine ve ormanların küçülmesine neden olmuştur. Bitki ve hayvan türleri, soğuk iklim şartlarına uyum sağlayamayan birçok tür yok olmuş. Ancak bazıları da evrim geçirerek hayatta kalmayı başarmıştır. İnsan evrimi, buzul çağı, insan göçlerini ve adaptasyon süreçlerini etkilemiş, ateşin ve barınak yapımının önemini artırmıştır. Yaklaşık on iki bin yıl önce buzul çağının en sert dönemi sona erdi ve iklim yavaş yavaş ısınmaya başladı. Ancak günümüzde küresel ısınma nedeniyle buzullar hızla eriyor ve yeni bir iklim krizinin eşiğindeyiz. Uzmanlar, insan faaliyetlerinin bu süreci daha da hızlandırdığını ve gelecekte yeni bir iklim dengesizliğinin yaşanabileceğini öngörüyor. Buzul çağı, gezegenimizin geçmişindeki en büyük doğa olaylarından biridir. Bu süreç sadece doğayı değil, insanlığın gelişimini de şekillendirmiştir. Geçmişi anlamak, geleceğimizi korumak için önemlidir. Peki, sizce gelecekte yeni bir buzul çağı yaşanabilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.